Merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlere CrossFit'te en çok kullanılan antrenman modellerinden bahsedeceğim. CrossFit antrenmanların yoğunluğu ve çeşitliliğiyle bilinen bir spor. Farklı antrenman modelleri kullanarak hem zamanınızı hem de gelişiminize yön verebiliyorsunuz. İlk olarak EMOM'dan bahsedelim. EMOM her dakika başında anlamına geliyor. Yani every minute on the minute şeklinde açılımı var. Her dakika başında harekete girip hareketi bitirdikten sonra kalan süre senin dinlenme süren oluyor. Örnek verecek olursak 10 dakikalık bir EMOM düşünelim ve hareketimiz 10 squat olsun. Bu 10 squat'ı her dakika başında ne kadar hızlı yaparsanız, örnek veriyorum 15 saniyede 10 squat yaptınız. Geri kalan 45 saniye senin dinlenme süren oluyor. Ne kadar çok hızlı yaparsan o kadar fazla dinlenmiş gibi oluyorsun. Ama diğer dakika başında harekete başlamak zorundasın. EMOM hem dayanıklılığınızı arttırır hem de hareket formunuzu geliştirmenizde uygulayabileceğiniz harika bir yöntemdir. Sırada AMRAP var. AMRAP belirlenen süre içerisinde mümkün olan en fazla tur ya da en fazla tekrar anlamına gelen bir sistemdir. Örnek verecek olursak yine 10 dakikalık bir AMRAP yapalım. 3 hareketimiz olsun. 10 dakikalık bu AMRAP'te burpee yapacağız, squat yapacağız ve deadlift yapacağız. 10 dakika boyunca yapabildiğimiz tur kadar döneceğiz. Ve hiç bırakmadan. Burada kendi sürenizi, kendi ritminizi, kendi hızınızı kendiniz belirliyorsunuz. Dediğim gibi 10 dakika süreniz var, 10 dakikada bitirmeniz gerekiyor. AMRAP kondisyonunuzu arttırmak ve kendi sınırlarınızı zorlamak için inanılmaz bir yöntemdir. Bir diğer yöntem for time. Belirlenen hareketleri mümkün olan en kısa sürede bitirme yöntemidir. Genellikle belirli bir hareket dizisi vardır ve sen bu hareket dizisini bitirdiğinde antrenmanınız biter aslında. Örnek verecek olursak 50 pull-ups, 50 push-ups, 50 squat. Bu üç hareketi en kısa sürede bitirmenizi hedefleyen bir sistemdir aslında. Bu model de hem hızınızı hem de dayanıklılığınızı geliştirmenize yardımcı oluyor. Son olarak Tabata modelinden bahsedebiliriz. Tabata modeli dayanıklılığınızı ve kondisyonunuzu geliştirir. Yüksek yoğunluklu interval antrenmanlarından biridir. Bu modelde 20 saniye boyunca tam gücünüzle çalıştıktan sonra 10 saniye dinlenirsiniz ve bu döngü tam 8 tur döner. Toplamda 4 dakikalık kısa bir antrenman yapmış olursunuz ama çok yoğun hissedersiniz bu antrenmanı. Bu antrenmanda yağ yakımı ve kardiyovasküler dayanıklılığı arttırmak için birebir bir antrenmandır. Genel anlamda CrossFit'te kullanılan antrenman modelleri bu şekilde. Bu antrenman modelleri sizin hem dayanıklılığınızı hem gücünüzü hem kondisyonunuzu arttırmak için birebir antrenmanlar. Bunları deneyebilirsiniz. Bunlar sizin fitness seviyenizi arttıracaktır, güçlendirecektir.
Aşağıya sizler için kısa bir challenge bırakıyorum. 10 dakikalık bir AMRAP yapacağız. Herkes yaptıktan sonra yorumlara tur sayılarını yazabilir. Orada bakabiliriz. Belki bunu düzenli olarak tekrarlarsak hem seviyenizi ölçmüş olursunuz hem de kendinizi sınamış olursunuz. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Eğer bu antrenman modellerini nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlardan ben size destek sağlayabilirim. Beni takip etmeyi unutmayınız. Kanala abone olun.